Herkese merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz kanalıma. Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır diyorum. Kanalıma beğeni bırakırsanız ya da abone olursanız sevinirim. Ee, özel açılımlar yapıyorum arkadaşlar. Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Instagram videolarımızın altında da yazılıdır. Ee, her ay olduğu gibi burç yorumlarına devam ediyorum. Ee, elimden geldiğince diyorum. Sizin de desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Olumlu olumsuz her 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 şeyi yazabilirsiniz. Hiç onlara şey yapmıyorum. Kızmıyorum da. Her şey olabilir sevgili arkadaşlar. Evet, bakalım şimdi neler yaşayacak sevgili Başak Burçları. Evet, Başaklardayız. Başaklar titiz baba, baba konuşamadım baba, Başaklar. Hadi bakalım sevgili Başaklar, neler yaşayacaksınız? Hmm. Gayet iyi ve güzel. Hmm. Sevgili Başaklar, neyin mücadelesini verdiniz siz böyle? Sevgili Başak Burçları, bulunduğunuz ortamdan e, biraz sanki sıkılmış gibi gördüm sizi. E, bazı üzüntüler mi yaşadınız, tartışmalar mı, fikir ayrılıkları mı yaşadınız? Çünkü bazı bitişler ve yeni başlangıçlar görüyorum Nisan ayı için sevgili Başaklar. Öncelikle e, şöyle bir şey e, geldi, onu söyleyeyim. Bazı Başak Burçları istediği başarıyı elde etmiş. Bu nedir? E, bu okul hayatı olabilir, iş hayatı olabilir, özel hayatı olabilir. Fakat buna resmen nazar değmiş diyebilirim. Çünkü e, başarılı ve güzel, çok sevindirici olaylar yaşamış olabilirsiniz ya da yaşayacak olabilirsiniz. Fakat ona bir nazar görüyorum ben. Dikkat edin, e, bazı şeyler e, çok güzel giderken e, sevgili Başak Burcu ters gidebilir. O yüzden kimseye anlatmayın. Sizden ricam bu Nisan ayı için. Çünkü bazı sıkıntılar yaşayacaksınız gibime geldi ya da yaşamışsınız. Nedir bu hanede? Bazı tartışmalar olmuş olabilir. Evli çiftlere söyleyecek olursak bazı tartışmalar olabilir. Belki istediğiniz bir olay vardı. Nasıl? En basit örneğini vereyim. Bir ev almak istiyorsunuz. Sevgili evli çiftler için söylüyorum. Tamam, her şey iyi, anlaştınız fakat bir şey oldu ve o ev ya da o araba aksilik yüzünden ne taşınabildiniz ne de alabildiniz. Öyle bir olay olmuş. Bu da nazar, yani kötü gözlerle alakalı bir olay yaşamışsınız ya da yaşayacaksınız. Dikkat edin. E, haneye bir destek geldiğini görüyorum, geleceğini Nisan ayında bir babanın ya da böyle bir yaşı büyük bir insanın, varlıklı bir insanın e, Çok zorda kaldığınız bir anda yardımı geliyor ve gerçekten sizin istediğiniz şey olabiliyor arkadaşlar. Bu ara bazı Başak Burçları böyle kendilerini alıp böyle sakinlemek isteyebilirler. Çünkü bazı dediğim gibi bazı kargaşalar yaşamışsınız, hayal kırıklıkları yaşamışsınız, insanlarla tartışmış olabilirsiniz. O arkadaşlarınız, yani bazı arkadaşlarınız e, hayatınızdan çıkarmış ya da çıkaracaksınız. Onu söyleyebilirim sevgili Başak Burçları. Zaten e, Nisan ayında Başak Burçları dediğim gibi bir güç elde edecekler. E, bu maddi güç olabilir, özel hayatta bir güç olabilir, okulda bir güç olabilir. Yani en tepeyi görecekler. Fakat o en tepeden dikkat edin diyorum. Herkese her şeyi anlatmayın diyorum sevgili Başak Burçları. Çünkü bazı kıskanan fesat insanlar çok diyorum. Bir seyahat düşünebilirsiniz Nisan ayında. Belki bir yerden bir yere e, geçiş yapabilir bazı Başak Burçları. E, çünkü iş gibi sanki geldi bana. Evet, işte çalışan arkadaşlar başka bir yere sanki, sanki ya tayinini isteyeceksiniz ya da bulunduğunuz yerden başka bir bölgeye ya da şubeye geçiş yapacaksınız sevgili arkadaşlar. E, araba almak isteyenler var galiba. O e, biraz muallakta kalabilir. Dediğim gibi işte ya araba ya ev ya da istediğiniz bir şey olmamış. Yani tam oldu gözüyle baktığınız bir şey olmamış sevgili arkadaşlar. Olmayacak mı? Olacak. O da iki vakit içerisinde olacak. Nedir? Haziran, Haziran, Mayıs, Haziran aralığında tekrar gündeme gelecek ve bu sefer gerçekten en iyisi sizin için hayırlı olan olacak sevgili arkadaşlar. Bazı Başak kadınlarına seslenmek istiyorum. Bir erkek sizi hayal kırıklığına uğratmış gibi görüyorum. E, verdiği bir söz tutmamış olabilir. E, belki size verdiği vaatlere yalan olduğu ortaya çıkabilir. O sizi biraz üzecek bazı Başak Burçları için. E, çünkü beyninizden o kadar çok düşünce geçiyor ki o insan için. E, zaten bitiriyorsunuz, bazı Başak Burçlarına sesleniyorum. E, ilişkinizi o düşünceleri falan bitirip yepyeni bir döneme başlıyorsunuz. Bu e, eşiniz ya da arkadaşınız, partnerinizle e, çakıştığınız konuları bir araya gelip konuşup onunla birlikte yeni bir döneme de başlayabileceğiniz bir dönemin habercisi diyorum. Sizi üzen, sizi gerçekten çok üzen bir olay olmuş. Bu olay e, tam anlamıyla ya maddi man, ya manevi onu tam bilemeyeceğim ama e, üzmüş fakat toparlanmışsınız. E, çünkü bazı kararlar vermişsiniz. Hem aklen hem kalben doğru bir karar verdiğinizi düşünüyorsunuz ki öyle. Çünkü hayatınızda dediğim gibi yeni bir döneme geçiş yapıyorsunuz sevgili Başak Burçları. Sağlık konusundaysa e, hane bireylerinden bir bayanın bazı problemleri olabilir arkadaşlar. Bir hastanelik e, olayı olacak ve o hastane olayında e, biraz kafalar karışabilir ama öyle kötü bir düşüneceğiniz gibi kötü bir olay ya da kötü bir hastalık değil. Sonu güzel bitecek. Onun için iyi olacak. Yani bu nedir? Bir ameliyat olabilir ya da haneden bir ameliyat olmuş olabilir. Bu Nisan ayından bahsediyorum. Ee, onun güzel gelişimini e, göreceksiniz arkadaşlar. İlerleyişini göreceksiniz. Evet. Güzel, çok güzel. Yani düşünü, çok düşünmeyin derim. Bir e, konu var ortada. E, dediğim gibi yine o konuyu tam bilemiyorum ama ya maddi ya manevi yine dediğim gibi e, bazı insanlar, e, beni izleyen Başak Burçları için konuşuyorum. E, bitti, asla olmaz, e, bir daha öyle bir şey olmayacak ya da geri dönmeyecek dediğiniz bir şeyin e, asla öyle demeyin. Çünkü e, bir geri dönüş olacak gibime geliyor ya da olmayacak dediğiniz bir şeyin e, olacağını göreceksiniz. E, ve bu olay neyse, bu olay tekrarlandığında ya da bir kavuşma, geri dönüş olabilir ya da tekrar e, ayrılmış olduğunuz bir yerden tekrar aynı yere gireceksiniz e, ve birçok insanın ağzını kapatacaksınız. Onu söyleyeyim size. Sizin canını sıkan, size laf söz söyleyen bir e, insan grubunun hepsinin başarınızla ve isteğinizle, çünkü istediğiniz bir şeyin oluyor bu. Hepsi böyle hayretle kalacak, bakacak ki vay be helal olsun yaptı dedirteceksiniz. Zaten e, güçlü bir karaktere sahipsiniz sevgili Başaklar. <laughs> Hmm. Dediğim gibi ya iki vakte kadar çok güzel e, bir mal mülk elde edeceksiniz. Başta dediğim gibi bazı şeyler yaşamış olabilirsiniz ama daha güzel olacağını düşünüyorum. Ex partnerlere dönecek olursam acaba eski sevgilim ya da eski eşim bana geri dönecek mi derseniz e, şu an için bir e, bilmiyorum da bir dönüş görmüyorum sevgili arkadaşlar. Çünkü bitirmiş karşı taraf diye düşünüyorum. Ya siz ya o tamamen bitirmişsiniz. Çünkü önünüze bakıyorsunuz. Ex yani pek döneceğini düşünmüyorum. Belki iletişime geçeceksiniz. Evet ama hani tekrar deneyelim mi gibisinden bir görüşme olabilir. Ama olmayacak. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Çünkü e, farklı şeyler düşünüyorsunuz artık. Çünkü o farklı şey yoluna gidecek. Siz farklı yönlere gideceksiniz sevgili arkadaşlar. Bu arada beni izleyen bayan e, Başak Burçları, sizi gerçekten çok koruyan, çok seven, e, baba olabilir, kardeş, abi olabilir, eş olabilir, sevgili olabilir. Sizi gerçekten çok seviyor ve çok koruyor. E, değerini bilin bazı Başak Burçları için diyorum. Ve benden bu kadar diyorum arkadaşlar. Umarım E, beğenmişsinizdir. Beğenmediyseniz de canınız sağ olsun. Benim içimden geçenler ve kartlarımı o şekilde yorumlayan, yorumluyorum. İçimden ne geçiyorsa onu söylüyorum. Ee, görüşmek üzere. Umarım her şey gönlünüzce olur sevgili Başaklar. Hoşça kalın.